Yönünde nedir bu? İşte e, x yönünde, yani A x'imiz iki, A y'miz üç, A z'miz de eksi iki. B vektörümüz x yönünde dört, y yönünde eksi iki, z yönünde de beş birim. Şimdi biz bununla e, vektörel işlemler yapabiliriz. Diyelim ki ne sordular size? A artı B sorabilirler. İşte soru işareti. A artı B nedir? A artı B vektörü. Şimdi bir e, A X ne demek? iki artı dört. Bu i ekseninde, yani i boyunca x ekseninde. B vektörü şey e, j bileşeni üç artı iki, pardon eksi iki e, j. K'da da eksi iki artı beş K şeklinde yazabilirsiniz. Bunu da nasıl yapacağız? altı i artı j üç eksi iki bir ediyor. Artı üç K. Bu yeni A artı B vektörümüz. Şimdi bunu biz e, diyelim ki A eksi B'yi sorsa yine aynı mantıkla işte A eksi B soru işareti ne olacak? A eksi B diyorsunuz. Bu sefer iki eksi dört i artı iki eksi eksi iki j artı eksi iki eksi beş k olacak. Dolayısıyla o da ne olacak? Eksi iki i artı dört j eksi yedi k. Bu da bu şekilde. Peki bunun e, diyelim ki skaler çarpımı sordu. Skaler çarpım, yani scalar product dediğimiz product ya da dot product aynı anlama gelir. Şöyle A nokta çarpım B eşittir soru işareti dedi. Şimdi önce bunun e, tanımını hatırlamanız lazım. Tanımı neydi? A skaler çarpım B equals eşittir. A'nın x bileşeni B'nin x bileşenine çarpıyorsun artı A'nın y bileşeni B'nin y bileşeni artı A'nın z bileşeni B'nin z bileşenine çarpıyorsun. Dolayısıyla ne olacak? Şurada iki kere iki çarpı dört artı üç çarpı eksi iki artı eksi iki çarpı beş. Yani bu skaler çarpımında zaten sonuç bir sayı olacak.
O da nedir? altı kere dört, pardon sekiz kere dört sekiz eksi altı eksi on. O da ne? on altı sekiz çıkar. Eksi sekiz diye bir sayı çıkacak. Tamam. Bu şekilde yapabilirsiniz. Diyelim ki A ile B vektörü arasındaki açıyı sordu size. Ee, şimdi şöyle A skaler çarpım B eşittir A'nın büyüklüğü çarpı B'nin büyüklüğü çarpı kosinüs teta'dır. Bunu da nasıl şey yapıyoruz? Şöyle, şunu biraz kaydırayım. Um, dolayısıyla kosinüs teta neye eşit olacak? Hemen yapıyoruz. A'nın büyüklüğü, şey A skaler çarpım B bölü A'nın büyüklüğü B'nin büyüklüğü. O da ne eşit? Şimdi A'nın büyüklüğünü biliyoruz. A'nın büyüklüğü nedir? Şey, A çarpı B'nin skaler çarpımı eksi sekiz bölü e, A ile A'nın büyüklüğü ne olacak? Şimdi karekök içinde A X yani A ikinin karesi artı üçün karesi eksi yani artı eksi ikinin karesi. O da yine ikinin karesi olacak. Kare olduğu için sıkıntı yok. B'nin büyüklüğü ne olacak? dördün karesi eksi ikinin karesi yine ikinin karesi artı beşin karesi. Bunu da nasıl yapacaksınız? Ee, ark kosinüs alacaksınız. Dolayısıyla ne olacak? Önce şunların değerini bulalım hemen. Hesaplıyoruz. O da nedir? ikinin karesi artı üçün karesi artı yine ikinin karesi. Şimdi onun da karekökü on yedi. Onun da karekökü dört. dört nokta on iki. Şurası dört nokta on iki. Direkt yazayım ben. Şurası dört nokta dört nokta on iki. Diğerini hemen yapalım. O da dördün karesi artı dört artı yirmi beş karekök altı nokta yedi. Şurası da altı nokta yedi. Tabi bunları, bu işlemleri yapıyoruz ama siz şey yapabilirsiniz. Ben direkt şimdi kosinüs teta'yı nasıl bulacaksınız? Şurada teta ee, yer var mı? Evet. Şurada teta neye eşit olacak? Ee, kosinüs eksi bir tersini alıyoruz. Eksi sekiz bölü dört nokta on iki ile altı nokta yediyi çarpacağız. Bu da ne çıkacak? Hemen hesaplıyorum bunu. Hesap makinesinden yapıyoruz. Şöyle Hatta hesap makinesini şöyle koysam görünüyor mu? Evet. Şimdi şurada hesap makinesi iki N'de ikinci şey aldığında burada kosinüs eksi bir, pardon şöyle acı yapayım. Önce değerimizi yapalım. sekizin eksilisi bölü e, dört nokta on iki eşittir diyelim. Yine bölelim altı nokta yediye eşittir. Şimdi bunun kosinüs eksi birini alacağız. O da yüz altı derece. Yani tetamız yüz altı nokta sekiz sekiz derece. Bu ne demek? E, aralarındaki açı yüz altı nokta sekiz derece şeklinde buluyoruz. Şimdi buradan e, bir de vektörel çarpımı yapalım. Sonra da bitirelim. Cross product diyoruz buna. O da nedir? Şimdi A şöyle çarpıyla gösteriyoruz B. Soru işareti. Şimdi bu e, iki yöntem var ya, uzun uzun çarpacaksınız ya da determinant yöntemi dediğimiz daha kısa bir yöntem buluyoruz. O da şöyle, şöyle kaydırmadan yapıyorum hemen. Şimdi A çarpı B vektörel çarpımı B eşittir. Şöyle determinant şeyi açıyorsun. I pardon I J K'yı yazıyoruz. üç bileşenimiz var. A, A'nın vektörün bileşenlerini yazıyoruz. i'de iki, J'de üç, burada eksi iki, B'nin iki dört, eksi iki ve beş. Bunu yazdıktan sonra şöyle i'yi kapatıyoruz. Şuradan i'den başlıyoruz. İ'yi nasıl kapatıyoruz? Şöyle satır ve sütunu kapatıyoruz. Şöyle şu kalan rakamları çapraz çarpacağız. Dolayısıyla ne olacak? Şöyle i üç çarpı beş eksi iki ile iki, eksi iki ile eksi iki çarpımı, o da dört edecek. iki ile ikiyi çarpmış olacağız. Eksi, burada araya bir eksi yazıyorsunuz. J'de şöyle J, onu unutmayın. J'yi kapatıyorsun. Şurayı bak, şurayı kapattın, burayı kapattın. dört ile beşi çarpıyorsun. Eksi dört ile eksi ikiyi çarpıyorsun. Yani pardon, iki ile beşi çarpıyorsun. iki çarpı beş eksi e, J kapandığı için dört ile eksi ikiyi çarpıyorsun. dört ile eksi iki çarpıyorsun. Bir de artı K'lı bileşen olacak. K'lı, K'lı bileşenimiz nasıl olacak? Şunu kapattın. Ee, K'nın sütun ve satırını kapatıyorsun. Gereken dört rakamımız iki ile eksi ikiyi çarpıyoruz.
Eksi e, üç ile dörtü çarpıyoruz. üç çarpı dört. Sonra da şuraya eşittir diyeyim. üç kere beş on beş. dört çıkardık mı on bir. İ oldu. Bunu J yapmıyorum. Sonra burada iki kere beş on. sekiz de burada artı oluyor. on sekiz J. E, artı dedik ama burada iki kere dört eksi on iki eksi dört eksi on iki daha. Şurası eksi e, on altı on iki dört daha on altı K şeklinde bir vektör oluyor. Vektörel çarpım sonucu yine bir vektör. Şuna tabii şöyle e, şapka koyabilirsiniz. Bir vektör ama skaler çarpımda ikisi de skaler çarpım. Açıyı sorarlarsa yine aynı yöntemle bu sefer A çarpı B eşittir A'nın büyüklüğü B'nin büyüklüğü çarpı aradaki açının sinüsü, sinüs teta. Dolayısıyla sinüs teta ne olacak? Şöyle yazayım. Sinüs teta eşittir A çarpı B. Tabi bu da büyüklük oluyor. Bölü A'nın büyüklüğü B'nin büyüklüğü şeklinde. Bunun da e, tetasını nasıl buluyorsun? E, şuraya yazayım. Teta eşittir sinüs eksi bir A çarpı B'nin büyüklüğü bölü A'nın büyüklüğü B'nin büyüklüğü diye bu şekilde sonuçlandırıyorsunuz. Aynı buradaki gibi. Burada A'nın büyüklüğü şu dördün, şuranın büyüklüğünü alacaksın. Şunların kareköklerinin şey karelerin toplamının karekökünü alacaksın. Burada da tek tek iki bileşeni zaten burada bulmuştuk. O şekilde yaparsanız sorunuzu yapmış olursunuz. Evet, bu da bu şekilde vektör sorusu karşınıza gelebilecek soru çeşididir. Şimdilik yine hoşça kalın. Şöyle kapatıyorum.